Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni indirdiğim oyunu oynuyoruz. Biraz önce eğitim bir şey aldık, 2 saniyelik. Şöyle yaptık. Yüzümü göstermeyi bilmiyorum, o yüzden videolarda yüzümü göstermiyorum. Umarım ya da bu arada bak, videonun tek burasında söylüyorum. Başka yerde söylemiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açarsanız video attığımda hemen haberdar olursunuz. Mesela başlayalım. Böyle yap diyor. Böyle anla oynayalım. Böyle oynuyor nasıl oluyor yani böyle. Kes şunları. Sus kes ağaçları. Sus kes ağaçlar. Nasıl yürüyeceğim ben? Yürünemiyor lan. Oyun bozuk. Oyun bozuk bir de. Ha. Aman aman yani. Nokta nokta gidiyoruz. Neyse sizlerle birlikte bunu oynamayalım. Şuna başla diyelim. Ben bayağıdır özledim. Bayağıdır videosunu çektim mi? Neyse ne güzel çektim. Bayağı çektim de. Roblox'a yeniden girelim. Her gün Roblox ya. Yeni oyun falan filan. Sarmıyor beni. Canım onları indim yani. İtalyan beyin çürütmeleri. Şunları bir öldüreyim. Türk beyin çürütmeleri birinci olsun. Kaptanı gibi yani. Kaptan ya. Fotoğrafımdaki yani kanal fotoğrafımdaki birinci olsun. Bütün ordusu da Türk beyin çürütmeleri. Şunları ya İtalyanlar batsın. Bilmeliyim. Hadi bir. Bu ne lan? Selam aleyküm. Ne oluyor lan lan? Ne oluyor lan lan? İçecek kafam yok. Ben niye bu oyuna tek başıma girmedim ya?
Altımız bembeyaz, mantımız bembeyaz. Beyaz, beyaz, beyaz. Beyaz, beyaz, beyaz. Tek olunca beynim çürüyor. Çürümesi normal çünkü tek başıma oyun oynayamıyorum ben. Ay, ay, bir sus ya, bir sus ya. Sen önce Müslüman mısın değil misin onu söyle bana. Sen Müslüman mısın lan? Müslüman mısın? Aha patladı. Kim yaptı beyin çürütmeleri he? O biti bi. Dur o biti bi. O biti biti karamela sepeti terazi lastik jimnastik hamama gittik diklendik dik dik dik. Şansımı sikeyim. Ya ben sana o piti piti sikeyim ya. Ne tung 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 zaman. Ben bunu bir daha denemek istiyorum. Ya bunu bir daha denettir lütfen. Nerede bu beyin çürütmeleri? He? Nerede? Bak, bam yaptı. Bam yaptı. Burada beyin çürütmeleri falan yok mu? Tak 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 tak. Dur, vur. Öldüm ben. Çıkarana havalı ya. Şu beyin çürütmeleri nerede ya? Beyin çürütmeleri nerede kardeş? Kardeş. Tung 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 sahur yaptı bana. Altta canım varmış yarım saattir onu görmüyorum ya. Aradan ya vur, bir tane gitti. Ne oluyor lan? Üçüncü oldum. 3 ikili birincilik mi ne ben? Hiç anlamadım ben hiçbir şey. Ya bir bana tung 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 sahur versene. Ya. Hadi tung tung. Hadi. Ben zıplamayı ne diyeyim abi ya. Tövbe yarabbi.
Ya aşağıdan gidelim. Hadi bile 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 bile. Bismillah. Birinciyim. Arkadan arkadan oradan oradan. <laughs> Yani bir. Onu bir bırak ya. Şunu yapmama gerek yok. Ben mal değilim ya. Hadi. Şu adamın kalbine bak. Hile, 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 hile. Kesin hile, kesin hile, kesin hile. Ben yine de seni. Görüyorsunuz, emeği görüyorsunuz. Yarım saatte bir adamı öldürdüm. Bak bir de çatıdan hayvan oldu. Hayvan geliyor beni arkalıyor. Yarım saattir ben o adamı öldürüyorum. Mal mıyım o yarım saattir öldürüyorum. Ölün lan, yat aşağı. Senin ben ananı. Bir de canlar geri geliyor bu malların ya. Tövbe yarabbi tövbe ya. Ya saat küfür ediyorum Allah'ım yarabbi. Öldü. Oradan. Orada kral orada orada. Aa, yarım saattir ölmedim. Gel lan buraya. Ananı siktiğimin. Ananı avradını. Sekiz tane. Ben nasıl patron arkadaşlar? Sizin ben. Silah nereden alınıyor? Şimdi sizi şimdi sikmerim mi sizi? Silah nereden alıyor? Bana silah milah ver ya. Bu ne ya? Yarım saat şu şu bu tövbe yarabbi. Ya silah nerede hayvan? Hayvan silah nerede hayvan? Ortayı seçtim. Hadi tung tung ver. Bana bir daha yap.
AK-47 var. Ben kafamı sikeyim. Ben elimi sikeyim. Bu ne? Kalkan geldi ben. Ben kendimi sikeyim. Allah'ım yarabbim ya. Videodayım ha. İyi bir şey ver lan. Ver bana 25 coin. Nasıl 5 kişi mi öldüreceğim? Ya senin
Tung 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 sahur.
Tung tung
Tung tung.
Ha şimdi tung tung çıkartmaz mıyım ben? Şimdi ben tung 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 sahur çıkartmaz mıyım ben? Şarjım bitecek. Videoyu bitirmem lazım. Daha bir tane daha ileteyim sizi. Ananız tövbe yarabbim. Lan bana geri. Tüküreyim. Kör müyüm ben? Mal. Senin tövbe yarabbim. Kayıttayım, daha da küfür edemiyorum. Alın al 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 al. Ta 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 ta. Son bir iki tane falan açarız. Tum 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 sahur göstermek için size.
Tung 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 sahur.
Adam tum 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 sahur oldu.
Sahur.
Tum tum da bu sana beyinsiz mal. Hadi bir tane daha açalım, son açalım. Birkaç tane daha açalım. Gayet bitirmem lazım şarjı. Para falan var. Hadi tung tung ara. Ya videodayım, kayıttayım mal. Ya tung tung versene. Bak biliyordum ya tung tung gelmeyeceğini. Kayıttayım diye, videodayım diye. Tung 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 sahur gelmeyecek. Bir tane daha açalım, bir tane. Son son. Bu son arkadaşlar. Eğer tung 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 sahur çıkartmazsam. Ne diyeyim ya? Bundan bir tane daha çekeriz, tamam mı? Onda bayağı bir kasılır böyle 100 falan para ederiz. Onu da bugün atarım, şarjım biraz olsun. Neyse, burada videonun sonuna gelelim. Hemen başa gidelim. Neyse. Hemen burada videomuzun başka bir yerine gidelim.
Şuna girelim. Umarım 2 dakikada beni öldürmezler. Şimdi kapanışını boyunda yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben tek kendim yapalım. Neyse işte burada videonun sonuna gelelim. Şuradan kaydı kapatıyorum. Şarja koyup bu dediğim videoyu da açacağım. Hadi bay.